Ve kardeşlerim, bir başka öğüdü aleyhissalatu vesselam Efendimizin buyuruyor ki, ey insanlar, belanızı aramayın. Ama bela gelir sizi bulursa sabredin, Allah'tan afiyet dileyin. Ne demek belanızı aramayın? Yani düşmanın üstüne üstüne gitmeyin, kaşınmayın. Çünkü belanın iyisi yoktur. Belanın güzeli yoktur. Mümin Allah'tan afiyet ister. Allah'tan afiyet isteyen bir insan bela gelirse buna rağmen sabreder. Ve Allah'ın izniyle kazanır. Bela istememek ne demek? Gencecik kızın ve oğlunla şeriat ölçülerinin yok kabul edildiği bir düğüne gidersen belanı istemiş olursun. Çocuğun orada Allah'ın şeriatından habersizlerden birisine dadanır, kaybolur gidersin. Altından kalkamayacağın, bütçen olmadığı halde girdiğin uzun taksit belanı istemendir. Çocuğun yanlış iş yaptı, bir hataydı bu neticede. Bunu uluslararası bir sorun haline getirdin, belanı aradın. Çocuk senden kaçtı. Kötü diye diye çocuğu kötü yaptın. Her yerde bunun onlarca, yüzlerce örneğini bulabiliriz. Mümin belasını arayan insan değildir. İşin özeti bu. Ve son öğüdü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin. Buyuruyor ki, işinizin sonunun nasıl olduğu önemlidir. Evliliği çok mutlu başladınız. 10. senede sonunda neredesiniz? Mahkemede. Ne edeyim o evliliği? Müslümanlık çok iyiydi, hacca gitti. Güzel. Nasıl öldü? İman zafiyetiyle öldü. Hani Müslümandı bu? Çok güzel bir çocuk. Ahlaklı. Fakat şimdi uyuşturucu bataklığında. Sonu önemliydi bu iş. Biz bu dünyada niye varız? Sonunda cennette olalım diye bu dünyada varız. Sonunda cennette olmayacaksak dünyanın bir anlamı olmuyor ki. Her işte böyle ama. Mesela çok güzel bir bahçe yaptın. Haziran ayındayız. Nerede senin bahçen? Sel aldı götürdü. Sonu önemliydi bunun zaten. Sen istediğin kadar çalışmışsın baharda. Meyve alamadın ama. İbadette böyle, aile ilişkilerinde böyle, ticarette böyle, ziraatte böyle, siyasette böyle, her şeyde böyle.
Kooperatif kurduk. Niye kurduk kooperatifi? Ev yapacaktık kendimize. Şimdi neredesin? Mahkemede sürünüyoruz, borçlandık. Niye? İşin sonu iyi gelmedi. Demek ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin öğüdünü alacağız. Sonunu hesap ettiğimiz işlerin içinde olacağız. Kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir demet öğüt çıkardık. Bu bir demet öğütle çökmeden bu dünyada yaşamanın ana grafiğini çizmiş olduk. Elbette bu kadar değil ama bunları uygulayanı kitabımız Kur'an, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifleri çok daha büyük hedeflere ve çok daha aydınlık yarınlara götürür Allah'ın izniyle. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.